Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
In every American heart, and it's time.
I've counted that I have taken the
Amerika Birleşik Devletleri'nde beş Kasım'da yapılacak seçimler için geri sayım sürüyor.
Mine will not be a continuation.
Son yapılan anketlere göre başkan yardımcısı ve demokratların başkan adayı Kamala Harris, eski başkan ve Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump'ın önünde. Reuters Ipsos tarafından yapılan ankette Kamala Harris yüzde kırk altıya yüzde kırk üçlük oyla Donald Trump'ın önünde çıktı. Ancak uzmanlara göre Harris'ın Trump karşısındaki üstünlüğü beş Kasım'a kadar devam etse bile seçimi kazanmak için yeterli olmayabilir. Çünkü kazananı oy çoğunluğu değil, eyalet bazında kazanılan Seçiciler Kurulu delegesinin çokluğu belirleyecek ve muhtemelen ortada görünen yedi eyalet belirleyici olacak.
Thank you, everybody.
Trump iki bin on altı seçimlerinde Demokrat Hillary Clinton'a mağlup olarak ulusal halk oylamasını iki puan farkla kaybetmişti. Ancak Trump buna rağmen Seçiciler Kurulu'nda zafere ulaşmıştı. Anketler Harris ve Trump'ın söz konusu eyaletlerde başa baş olduklarını gösteriyor.